Atlar start hakem emrinde. Start verildi ve Özdemir Atman koşusu başladı. Orta kulvarda dokuz numaralı Silent Cat liderliği aldı. bir buçuk boy gerisinde iç kulvarda yedi numaralı Lifetime ikinciliğe girdi. Onun yarım boy kadar gerisinde orta kulvarda altı numaralı Kainat üçüncülükte. Dışlarına bir numaralı Börte geldi. Onların bir buçuk boy gerisinde beşincilikte orta kulvarda üç numaralı FOULITA var. Onun bir boy kadar gerisinde iç kulvarda bariyer dibinde beş numaralı İpsiz Kız. Onun bir buçuk boy kadar gerisinde dışarıda dört numaralı Golden Oak, yarım boy geride iç kulvarda sekiz numaralı Mi Bonbon. Bu arada iki numaralı Brown Sugar jokeyine düşürdü sevgili yarışseverler. Koşunun lideri şimdi temposunu arttıran bir numaralı Börte farkı da beş altı boya kadar çıkardı. İkincilikte dokuz numaralı Silent Cat var. Onun iki buçuk üç boy kadar gerisinde iç kulvarda yedi numaralı Lifetime, yarım boy gerisinde orta kulvarda altı numaralı Kainat, onun iki boy kadar gerisinde üç numaralı FOULITA, sağrısında beş numaralı İpsiz Kız, daha sonra sekiz numaralı Mi Bonbon sırasıyla son bin metreye doğru yaklaşılıyor. bir numaralı Börte önde, fark dört boy kadar iç kulvarda ikincilikte yine dokuz numaralı Silent Cat var. Onun bir buçuk boy gerisinde altı numaralı Kainat, bir boy geride iç kulvarda yedi numaralı Lifetime, onun iki boy gerisinde üç numaralı FOULITA, yarım boy geride iç kulvarda beş numaralı İpsiz Kız, daha sonra dışarıda dört numaralı Golden Oak, onun da bir boy gerisinde sekiz numaralı Mi Bonbon sırasıyla son viraja doğru yaklaşılıyor. bir numaralı Börte koşun lideri, fark yine dört boy kadar. dokuz numaralı Silent Cat ikincilikte bir buçuk boy geride. altı numaralı Kainat sağrısında içeride yedi numaralı Lifetime. Onun iki boy gerisinde üç numaralı FOULITA, daha sonra dış kulvarda dört numaralı Golden Oak sırasıyla virajı dört boy kadar önde döndü bir numaralı Börte. İç kulvarda dokuz numaralı Silent Cat yine ikincilikte, bariyer dibinde yedi numaralı Lifetime, orta kulvarda altı numaralı Kainat, şimdi farkı azaltıyorlar. Daha geriden üç numaralı FOULITA ve Mi Bonbon'un da ataklarıyla son dört yüz metreye girdi. Farklar azaldı. bir numaralı Börte'yi içeriden gelen altı numaralı Kainat yakaladı. En dış kulvarda üç numaralı FOULITA geliyor daha geriden. Mi Bonbon'un da atakları var. Orta kulvardan yeni üç numaralı FOULITA içeride altı numaralı Kainat mücadelesine dış kulvardan sekiz numaralı Mi Bonbon da katılıyor. iki boy kadar üç numaralı FOULITA onda sekiz numaralı Mi Bonbon gelir. üç numaralı FOULITA koşuyu kazanıyor. sekiz numaralı Mi Bonbon ikinci, altı numaralı Kainat üçüncü oldu. Koşuyu üç numaralı FOULITA Özdemir Atman koşusunu üç numaralı FOULITA Selim Kaya ile kazandı.